Afro, Afro, whoa.
Herkese merhabalar arkadaşlar. 2 gündür yoğun bir koşturmaca içindeyiz. Ne yapıyoruz bugün? Sivas'a gittik arkadaşlar otobüsle. Bildiğiniz üzere bir önceki arabamızı sattık ve bu minnak kızımızı aldık. Şimdi geri dönüş yolundayız. Dönerken de işte bu hani Ürgüp vesaire gibi yerlerden geçerken de Kızılçukur Vadisi'ne geldik. Gün batımına yaklaşık bir saat var. Gün batımını izleyelim buradan diye. Daha önce de birlikte eşimle yine gelmiştik ama hani şimdi hazır çoluk çocuk yok, vaktimiz de varken buraya gelip size bu güzel anı çekmek istedik.
Şimdi Ürgüp'teyiz. Şimdi biraz da burayı turlayalım bakalım. Dönüş yolunda evin yolunu bulamıyoruz bugün.
Ya bugün belki şey yaparız bilmiyorum.
<laughs> Hava bir hayli bozuk. Yani yolu sürekli yağmur, dolu, puslu, bulutlu bir kıvamda geçirdik. Burası da niye? Size değil mi? Geldiğimizden beri bir yağmur yağmadı çok şükür.
Birden yağmış.
Aynen, yerler ıslak ama şu an güzel. Geziyoruz. Yani şimdi neredeyiz biz? Ürgüp'teyiz. Yani dediğim gibi evin yolunu bulamadık. Hala geziyoruz. Ama hava acayip soğuk. Ama tabii hava sanki sadece bize soğuk gibi ya. Herkes kısa kollu giymiş.
Daha önce de gelmiştik. Bu tarafları çok seviyoruz. Artık Nevşehir'e geldiğimizde gezeceğimiz yerlere seçerek geziyoruz. Gün batımını izledikten sonra buraya da geldik. Ufak tefek bir şeyler aldık. Şimdi alışverişimizi yaptıktan sonra biraz daha şehri turlayacağız. Ondan sonra da buraya da veda edeceğiz.
Afro, Afro, whoa.